Bir projeye bakılmıyor, bir stratejiye bakılmıyor. Değerler çürütülerek bir yerlere gelenler işte bu değerler üzerinden de bir şey yapmaya çalışıyor. Yani şimdi oradaki futbolcu, genç futbolcu evet bozkurt yapmış. Ama bildiğim kadarıyla milli takımda oynayan futbolcuların büyük çoğunluğu yurt dışında yetişmiş. Yani ben çok futbolla alakalı biri değilim.
Ferdi Kadıoğlu vardı mesela. Evet.
Çoğu çoğu Merih öyle, Kenan öyle, bir yıl var.
Çoğu evet.
Yani şunu sorgulayalım. Peki Türkiye'de 83 milyonun içerisinde bu kadar yetenekli çocuklarımız yok mu bizim? Neden yapamıyorlar? Sadece futbolda değil, başka konularda da. Mesela aşıyı bulan iki Türk Almanya'ya, o eyalete milyar dolarlar kazandırdı. Türkiye'de yok mu bilim adamı? Peki bunu önleyen iklim ne? Yani bunlar filan tartışamıyoruz yani şimdi. Evet, biz 80 sene önce o işareti yapardık. Bize derlerdi ki çocukluk yapmayın kardeşim. Onu da nereden çıkarmıştık? Kadın bir gölge şeyi vardı, tavşan şeyi falan çıkardı, lambayı tutardınız falan onlar. Yani ortaokul lise süresinde.
Hı hı.
Ama daha sonraki süreçte 92'de rahmetli Elçi Bey'in orada iktidara geldikten sonra Azatlık Meydanı'nda bir miting oldu. İlk orada bu bozkurt işareti hayata geçti. Ondan sonra da Türklüğün sembolü müdür? Ya değilse bile o hale gelmeye başladı. Bakın şimdi ben Deutsche Welle'de çalışan bir arkadaşım vardı sosyalist gelenekten. Bununla da sohbet ediyordum tabii. En son diyordu ki ya abi ne yaparsan yap ben ülkücü olmayacağım. Bir Irak harekatı sırasında bir şeye gitti askeri şeylerle beraber. Dönüşte dedi ki abi farklı şeyler var ya. Irak'ta gördü, Türk bayrağını gören her çocuk bozkurt işareti yapıyor. Yani Türkiye'yi sevdiğini göstermek için bunu yapıyor. Yani böyle bir sosyolojik coğrafyada gelişme de var. Yani ha tarihte var mı? Ya Hazara Türk İmparatorluğu da şeylerden biri, bayraklardan biri bu kurttur. Savaşçılar da bu kurt gibi bağırarak saldırır düşmana. 9 tuğdur şeyleri.
Hı hı.
9 Şamdan'dan kaynaklı. Musevidirler. Yani şimdi ne diyeceğiz yani bu tarihi gerçeklik ama dünkü tarihi İhsan Hocam'ın dediği gibi 800 yıl önce, 1400 yıl önce gittikleri gibi biz de 500 yıl önce mi, geriye mi gidelim yani? Ne yapalım yani? 500 yıl önceyle mi bugünü tarif etmeye çalışalım milliyetçiler olarak?
Peki. Çok haklısınız.
Yani geleceğe bakalım. Yani Türkiye'nin problemlerine bakalım. Yani Türkiye'de neden bu futbolcular yetişmiyor? Orada yetişiyor. Ha orada evet bozkurt yapmasın doğal. Çünkü orada şey olarak büyüyor ya. Yani oraya karşı ezik de demek istemiyorum da, ezik de demeyelim de bir tepki olarak büyüyor.
Gurbetçi olarak tabii büyüyor biraz.
Yani bir şeyin içerisinde büyüyor. Yani bir dışlanmışlığın içerisinde büyüyor ve otomatik olarak da zaten göstermesi lazım.
Peki.